Merhaba, ayna çalışmamızın 6. gününe hoş geldiniz. Şimdi bir aynanın karşısına geçin. Derin bir nefes alın. Gözlerinizin içine bakmaya başlayın. Sakin nefesler alın. Gözlerinizin içinde iyice derinleşin. Her nefeste daha da derinleşin. Ve şimdi kendinizi buraya kadar geldiğiniz için tebrik edin. Kendiniz için kat ettiğiniz yol konusunda kutlayın kendinizi. Ayna çalışmasıyla günler geçtikçe içsel sesinizin ve kendinize söylediğiniz şeylerin farkına varmaya başlıyorsunuz. Kendimiz olmanın hiçbir sakıncası olmadığını, toplumun, ailemizin, çevremizin bizi içine sokmaya çalıştığı kalıpların içinde sıkışıp kalmak zorunda olmadığımızı kabul ettiğimizde özgür olmaya başlıyoruz. İçimizde yer etmiş, kemikleşmiş olumsuz duygu ve düşüncelerimizi, yargılarımızı, kalıplarımızı serbest bıraktıkça, onlara inanmayı, onların peşine takılıp gitmeyi bıraktıkça, içimizde daha fazla pozitif duygu, düşünce ve tecrübeye alan açmış oluyoruz. Şimdi burada kendinizle göz gözeyken derin bir nefes alın. İçinize yayılan huzuru hissedin ve tekrar edin. Şu andan itibaren tüm içsel olumsuz eleştirilerimi serbest bırakıyorum. Ben bu olumsuz duygu ve düşünceler değilim. Ben tüm bunların ötesindeki sonsuz sevginin ta kendisiyim. İçimdeki sevginin kaynağını hatırlıyorum. Kendinizle hala göz gözeyken sakin nefesler almaya devam edin ve benden sonra tekrar edin. Kendime ne söylersem söyleyeyim, bunu sevgiyle söyleyeceğim. Kendime ne söylersem söyleyeyim, bunu sevgiyle söyleyeceğim. Kendime ne söylersem söyleyeyim, bunu sevgiyle söyleyeceğim. Gün içinde yansımanızı gördüğünüz herhangi bir anda bu olumlamayı tekrar edin. Kendime ne söylersem söyleyeyim, bunu sevgiyle söyleyeceğim. 7. günkü çalışmamızda görüşmek üzere. Namaste.